Geçmiş bulunuyoruz. Ee, şey başlıyor artık, tutulmalar dönemi başlıyor. Öyle diyebiliriz. Ee, Sibel'cim hoş geldin diyeyim bu sefer ben sana.
Vallahi hoş bulduk da ben bu tabii benim yöneticim ay olduğu için ben iyice kayıp bir vaziyette. <laughs> Yani ne gece uyku var <laughs> ne gündüz yoğunluktan da böyle başımı kaldıracak bir fırsat var. Yani e, bu hafta hani artık ben utanıyorum hani yoğun demekten, bu hafta çok çok yoğun. Hani değişiklik yapayım, çok kelimesini ekleyeyim bari diyorum. <laughs> Hoş bulduk bu arada.
Eyvah.
Yani e, zaten bir de Merkür Koç'a geçti. Benim Merkür'ümün Koç olduğundan bahsetmiştim zaten. Yani e, şimdiden eğer bir yanlışlıklar yaparsam, çok konuşursa <laughs> lütfen yazın yeter diye. <laughs> Altına yeter. <laughs> Yazmanız yeterli. Ben e, yani böyle olabilirim. E, şimdilik iyi gidiyor bakalım. İnşallah sonuna doğru nasıl gideceğiz? <laughs>
İyi iyi. Yani benim için çok büyük sıkıntı yok. Gerçi benim de Venüs'üm Koç'ta. <laughs> Ben de <laughs> agresif bir şekilde konuşabiliyorum bazen, şey yapabiliyorum.
Allah hayırlara vesile etsin diyorum tabii ki. <laughs>
Şimdi önümüzde çok önemli bir şey var. yirmi birinde ekinoks oluşacak. Ee, artık e, bahar başlıyor.
Evet.
Yeni yıl başlıyor diyelim.
Evet, astrolojik açıdan tabii ki. yirmi yirmi bir Mart'a denk gelen Kuzey Yarımküre'de gün ve gecenin eşitlendiği, e, ve artık günlerin de tabii ki giderek uzamaya başladığı bahar et-, ekinoksu başlıyor. Aynı zamanda tabii astrolojik açıdan bizim için yeni yılın ilk gününü, e, simgeliyor bu tarihler. E, çok önemli bizim için. Çünkü niye dersen, e, biz, e, bu dönemde bir ingres harita çıkartırız. Bahar ekinoksu güneşin, e, Koç burcunun böyle ilk derecesine ilerlemesiyle beraber, e, bu dönemde ingres harita dediğimiz bir haritaya, e, yöneliriz. Bu da bize bütün bir yılın dünyevi temalarını ve kolektif etkilerini, e, haritaya bakarak yorumlamaya çalışırız tabii ki. E, böyle bunun için de tabii ki bizim için yirmi bir Mart çok önemli. E, ama on sekiz Mart, e, yirmi dört Mart haftasını eğer, çünkü biz bir hafta öncesini konuşuyoruz ya hep, e, konuşacak olursam on sekiz Mart günü hafta başı kafalar hala karışık. <laughs> Balık yeni ayından bir silkelenemedik, çıkamadık ki o gün de zaten Ay'la Neptün karesiyle başlayacağız haftaya. on sekiz Mart haftasından bahsediyorum yalnız. Hani hep dediğim gibi bir hafta biz öncesinden gittiğimiz için hani insanlar zaten kafaları karışık ama on sekiz Mart ve yirmi dört Mart haftası da hala böyle kafalar gidik başlayacağız haftaya. Onun için lütfen acele adım atmasınlar diye de belirtmek istiyorum tabii ki.
E, Venüs de tabii bu arada şeyde devam ediyor. E, Balık burcunda devam ediyor.
Tabii.
Aşk kokan ay olarak geçiyoruz.
Evet. Ve aşk kokan ay, ben bu hangi burçlara bu Venüs tabii ki evet aşk e, ve ilişkiler ve e, parayla ilişkili bir gezegenimiz. Bu hafta e, Venüs'ün e, bu geçişiyle ilgili, balık geçişiyle ilgili e, bir özel video yapacağım e, YouTube kanalımda. Tüm burçlara özel aşk ve para kimlere geliyor? <laughs> Bakalım. <laughs> Kimine geliyor, kimine
<laughs> Ben kopya istesem balıklara var mı balıklara? <laughs> Güneş balıklara var mı?
Valla. <laughs> E şimdi balık burcunda olduğu için e, balıklara haliyle e, bir e, gelecek, uğrayacak tabii ki. <laughs>
Ee, vallahi yani ben e, açıkçası kendi adıma söyleyeyim. Bu yeni aydan çok güzel <laughs> nasiplendim.
Su grupları ve toprak grupları güzel etkilenecek diye müjdesini verebilirim tabii ki. Kimine aşk, kimine para bir geçişi olacak. Ama her şeyden önemlisi istikbal. Biliyorsun bizim amacımız zaten hani astrolojiyi günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Şimdi e, burada e, birazcık bu yirmi bir Mart ekinoksundan sonra yirmi beş Mart'ta da bir terazide ay tutulması yaşayacağız. Yani ciddi bir gündem var aslında. Yani herkes ne kadar ciddiye alır bilemiyorum ama e, hayatımızda her şey değişecek. Yani kaderimizin e, tekrar değiştiği, kartların tekrardan yeniden açıldığı bir döneme, bir sürece aslında adım atıyoruz. Şimdi bu hafta Güneş'in tabii Koç burcuna geçişiyle birlikte doğa ve biz e, yeni bir döngüye aslında uyanacağız. Yani haliyle de bu böyle olacak e, ister istemez. Bu süreç aslında bizim hedeflerimize ulaşmak için yeniden harekete geçmemiz gereken bir zamanı aslında simgeliyor. Yani boş durmamamız gerekli. Doğa bize bunu zaten anlatmaya çalışıyor. Şimdi çarşamba günü e, yani on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Mart günü aynı zamanda Merkür'le bir Şiron'un da etkileşimi olacak. Şimdi Şiron biliyorsun yaralı şifacı diye nitelendiriyoruz ve bizim için de çok önemlidir haritalarda Şiron.
Bu biraz bizi kanıttıracak istikbal. Yani önümüzdeki hafta böyle geçmişte yaşadığımız, böyle bizi derinden etkileyen olaylar, incinmeler, bunu bir böyle bir hatırlatma yapacak. Ama bu hatırlatmanın, her zaman için söylüyorum, gökyüzünün bu hatırlatmaları bizim canımızı acıtmak için değildir. Bizim dönüşmemiz içindir ve dönüşmek için de çok harika bir fırsat sunuyor bize göz, gökyüzü. Burada eski yaralılar, sarf edilen böyle sözler, bizi kendimizi değersiz hissettiren anılar ve yaşantılar şöyle bir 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 gözümüzün önüne gelecek.
Hmm, yani e, zaten hani e, bu tarz şeyleri de e, ben deneyimlemeye başladığım için sen de biliyorsun.
Tabii hepimizin var.
E, şey var yani hmm, e, bu konunun bu konunun üzerine yani e, yaraları neyse aslında üzerine gidip de çözmeleri gerekiyor.
Bu hafta Hı hı.
Yani e, kendilerini bir şekilde bu konuda çözerlerse ondan sonra zaten e, meyveleri çok da güzel oluyor.
Yaranın olduğu yer şifanın da olduğu yerdir. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Gerçekten bunu ben hem kendi deneyimlerimde hem danışmanlıklarımda hem de yüzlerce baktığım astrolojik haritada zaten görüyorum. Şimdi sistem bize bunun arkasından çarşamba yirmi bir Mart, evet ekinoks var ve bu kanıttırılan yaralardan sonra yirmi beş Mart'ta da bir terazi burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Şimdi bu çok önemli bir dönüm noktası olacak. Zaten terazi ne demek? Kafadan ilişkiler demek. Terazi ne demek? Simgesinde terazi var zaten. Kefeleri dengede tutmak demek. Bu ilişkilerde ve dönüşümlerle ilgili temaları bizim önümüze patlana da katacak zaten. Bu aileyle olur, ebeveynle olur, eşle olur, partnerle olur, sevgiliyle olur, parayla bile ilişkin, ilişkin var yani. Burada her türlü ilişkiden bahsediyoruz. Buraya yönelik eğer biz kuvvetli niyetler e, yaparsak ve niyetlerle kuvvetlendirirsek bu tutulma aynı zamanda, çünkü tutulma terazi burcunda ama terazinin antisyası balık burcudur. Yani ez cümle diyecek olursam eğer, terazide sağladığımız, sağlanacak olan adalet ilahi bir adalet olacaktır. Çünkü terazi adaleti simgelediği kadar antisyası balık da ilahi olanı temsil eder. Ve bu iki sembolü bir araya getirdiğimiz zaman ilahi adaletin tecelli edeceği zamana doğru ilerliyoruz demek. Onun için çok kıymetli. Gerçekten bu dönemde kendimizle olan, kendi değerlerimizle olan, ilişkilerimizle olan sağlıklı değişiklikler yapmaya yönelik niyetler gerçekten inanılmaz derecede kuvvetli olacak. Yani gene toparlamam gerekiyorsa hayata döndürmek istediklerimizi seçme zamanındayız istikbal.
Ya da hayatta kim olarak dönmek istediğimizi tanımlayacağız. İkisinden bir tanesini yapmak durumundayız. Yoksa bu süreçte gerçekten iyice kendimizi kaybedebiliriz.
Valla benim de çok eee, farklı deneyimlediğim bir süreç. Eee, biliyorsun benim bir yedi aksım terazi koç.
Evet.
Eee, balığım, güneşim de balıkta eee, ve şey eee, çok eee, nasıl diyeyim eee, şu eee, özellikle Eylül'den beri olan tüm gök olayları eee, o kadar farklı eee, değişimlere eee, kucak açıyor ki.
Çok farklı. Çok.
Ee, biraz daha fazla kendini bulma, kendini keşfetme, e, kendini dönüştürme ve bununla beraber çevreyi de dönüştürme etkisi de var e, açıkçası. Çünkü siz kendinizi severseniz veya kendinizi nasıl uyumlandırır ve dönüştürürseniz o şekilde sizinle beraber zaten her şey geliyor. Yani ben bunu çok iyi gördüm bu dönemde.
Her şey gelecek.
İlahi şeye güvenmek lazım.
Evet, daha da daha da iyi, e, görecekler. Çünkü ben net açıkladığımı düşünüyorum. Astrolojik terimlerle belki birazcık konuştum ama ay tutulması terazide, terazinin antisyası balık, adalet ilahi bir şekilde yerini bulacak.
Hı hı.
Yani sen, e, diyemezsin ki hani, e, ben işte şunu yaşadım ama, e, yani görecek. İlahi adalet, e, herkesin önüne yaşadıkları bir serilecek ve bunlar çok güzel dönüştürme zamanı. Ben bununla ilgili biliyorsun bir şifa WhatsApp grubu kurduk hep beraber seninle. yirmi beş Mart akşamı, e, regresyon orada, e, başlatacağım.
Hı hı. Hı.
Regresyon şifa çalışması başlatacağım. İşte bırakamadıklarımızda, çünkü ay tutulmaları sonlanmalarla ilgilidir. Bırakamadıklarımız. Yani bu acı da, bu kanıttırdığımız kendimizi ilişkilerimiz de, e, bir nevi bırakamadıkları yüklerimizdir. İlişki bitmiş olabilir ama yükü, acısı hala içimizdeyse eğer o bir yüktür. Hala omuzumuzdadır. Bunları veya ebeveynlerle olan sorunları, anneyle babayla ilgili sorunlar yaşayanlar var. Tabii ki bunlarla ilgili, bunlar da bırakmayla ilgili. Bırakamadığınız her ne varsa yirmi beş Mart akşamı saat yirmi birde oluşturduğumuz WhatsApp grubunda, e, bunu regresyonla, e, dönüştürmeyi, şifalanmayı niyet ediyorum ve seçiyorum. E, şimdi bununla ilgili tekrar buradan tabii videoyu YouTube kanalında, e, yayınlayacağız. E, eğer bununla ilgili bizimle iletişimde olmak isteyenler, WhatsApp grubuna dahil olmak isteyenler Sibel Tahtakıran Instagram adresimden, e, yazarak, telefon numaralarını ileterek asistanıma onlar, e, WhatsApp grubuna dahil olabilirler. Buradan da bunu söylemek istiyorum.
Bence de olmalılar çünkü en son e, şeyde bir e, Zoom üzerinden bir şey yapmıştık e, otohipnoz şeklinde.
Evet.
E, Yani arkadaşlarımdan da katılanlar oldu o seansa. E, herkes de çok e, faydasını gördüğüne inanıyorum ben. Güzel eleştiri, güzel e, eleştiriler geldi. E, güzel yorumlar geldi.
Evet, evet, evet. Bana da çok güzel dönüşümler geldi. Çok güzel e, konuşmalar geldi. Herkese şifa olmasını istiyorum. Tabii bu kolektif e, için yapılan bir şey olduğu için e, balık da işin içinde, e, birazcık da kolektife de hizmet etmek gerek. Yani bunu zaten yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim.
Yani.
Çünkü insanlara dokunmak ve insanları e, sorunlarında yol gösterici olabilmek aldığım eğitimlerle nacizane kendime göre, kendim de bu yolun yolcusuyum. Benim de canım çok acıdı. Ben de çok kırıldım ama aldığım eğitimlerle, kendime e, açtığım yollarla, deneyimlerimle e, nacizane ben de e, çevreme ışık olmaya, yol göstermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Hep beraber gelişiyoruz, hep beraber büyüyoruz ama yaptıklarımı da paylaşmak istiyorum herkesle.
Peki şeyi de sorayım e, Sibel. Şimdi bu e, yirmi beş Mart'ta tamam e, şey olacak ama e, ay tutulması olacak ama aynı zamanda Satürn'ün Venüs'le kavuşumu ve Mars'ın da balığa geçişi var. Yani biraz balık burcu fazla hareketlenecek gibi gözüküyor.
Tabii işte zaten demek istediğim odur. Satürn de zaten burada e, ödülünü verir. Yani orada olması, e, tabii.
Hmm.
E, hoca orada zaten bekliyor.
Oo.
Adaleti iyicene e, yerine getirecek. Evet. Adalet tecelli edecek yani. Her türlüsü. Ve
Ay hadi bakalım.
gerçekten çok önemli bizim için. Çok çok önemli istikbal. Çünkü artık farklı bir boyuttayız. Artık üç boyutlu olan dünyanın, dünya farklı bir şeye geçti, boyuta geçti. Ve bunu da biz içsel artık olarak uyumlanıp buraya adım atmamız gerekli. Artık korkuymuş, işte bu tip canımızı acıtan olaylarmış. Bunların artık esaresi okunmaması gerekli. Yani bunların dönüşmesi gerek. Bunlar artık çok geride kaldı.
Hı hı.
Tabii ki bu cümlem şimdi çok havada gibi gözüküyor insanlara.
Hı hı.
E, vaatmiş gibi gözüküyor. Hiçbir şey vaat etmiyorum. Tabii ki bu e, kısa süreli bir süreç değil. Uzun süreli ama bunu herkes görecek. Yani Kova burcuna zaten Plüton geçti. Hani her şey birbirinden tamamlıyor.
Hı hı.
Adım adım gidiyoruz. Bu yapılacaklar, bu hafta yapılacaklar bunlar. Adım adım kendimizi dönüştürüyoruz. Adım adım. Hiçbir şey böyle hemen olmaz.
Peki, peki şey e, Bu e, dönüşüm süreci sanırım e, en az bir iki yılımızı alacak gibi.
Yani
Yani doğru adımları atarsak.
Yani dönüşüm şimdi şöyle, neyle ilgili bireysel çalışmalar yapanlardaki mesela seninle çalıştım, çok çabuk yol kat ettiler ve hani sorun neyse bireysel çalışmalarda yol alıyorlar. Tabii ki e, kendi içlerinde yapılan bu kolektife yapılan şifa çalışmalarıyla ilgili birazcık yol tabii ki onlar için uzun bir süreç olabilir.
Hı hı,
Ama e, bireysel çalışma için ki mesela bugün on kişi regresyon için bana başvurdu. Yani e, ve on kişiye de dediğim cümle şuydu: gerçekten astrolojiyi bilerek mi adım atıyorsunuz? Yani çünkü o kadar doğru bir zamanda kendi bireysel haritaları için, kendi bireysel alanlarında çalışmak için adım attılar ki yani dönüşmemeleri olanaksız.
hı hı,
Demek ki bu insanlara zaten sistem izin veriyor. Sistem izin vermese böyle bir çalışma içerisine girmesi zaten mümkün değil.
hı hı,
Ama ben herkesi de hani bu yönde şey yapmak istemiyorum. Ee, herkesin bir süreci var. Herkesin bir zamanı var. Süreç hazır olduğu zaman, zaman hazır olduğu zaman zaten herkes kendi içsel yolculuğunu tamamlayacak. Ama ruh dediğimiz içerik bakımından tabii ki zaten zamanlama diye bir kavram yok. Zamanlama bizim üç boyutlu insanlar için var. Ruh için her zaman için next time'dır.
hı hı, hı. E Zaten bir şeyde geçen seneden beri e, tüm e, işte Twitter şey e, sosyal medya e, sürekli olarak bu konularda birazcık yıkıldı ortalık, öyle söyleyeyim. E, şeyi e, işte karma yılı, numerologlar e, karma yılı olduğunu söylüyor. Astrologlar işte ilahi e, şeyin e, hizmetinde olduğumuzu ve bu dönemde planların tutmayacağı, ilahi planın e, yürürlükte olacağı ve beklenmeyenin beklenmesi gerektiğini ve akışta kalıp da aslında sisteme birazcık da uyum sağlanması gerektiği.
Tutmayacak. Evet. Ama bunlar eğer kulaktan girip yani sadece Twitter'da veya işte söylemde kalıyorsa, sen kendin için hiçbir girişimde adım atmaktan e, yeltenmiyorsan ve bulunmuyorsan elenenlerden olacaksın. Açık ve net yani. Hani e, astrolojide iki kere iki dört etmez derler.
Hı hı.
Neden der <laughs> diye sorduğun zaman ruh dediğin içerik yüzünden iki kere iki dört etmez. Çünkü e, ruh her zaman için seçme hakkına sahiptir.
Evet, sadece fırsatları e, bir şekilde doğru değerlendirmeye çalışmak.
Seçimlerimiz değil. Seçim
Yani hı hı, e, şeyi
bu zamanda doğru adım atmak. Astrolojinin aslında amacı bu. Astroloji fal değil.
hı hı,
Yani e, öyle bir kehanet bilimi değil. Astroloji doğru zamanda doğru adımı nasıl atabiliriz? Gezegenlerimizin üzerimizde yaptırımı yok. Ama eğer sen beklersin ve adım atamazsan ha, o zaman da etkileşime giriyorsun, evet.
hı hı.
E, tabii ki yani çaba da göstermek gerekiyor bu tarz şeyler için. Yani önüme fırsatlar çıksın diye beklemek değil, birazcık da fırsatları da bir şekilde yaratmak için de çaba sarf etmek lazım.
Ya tabii ki bu kesinlikle böyle. Yani ben bunu her seferinde değiniyorum. Mesela geçen ilk programımızda da yani sen eğer çalışmasan, işte yabancı dilin olmasa, okumasan, ben keza öyle. Yani okumasam, onu yapmasam, bunu yap, buralarda olabilir miyiz? Ya ben on beş senedir ben bu işin içindeyim. on beş senedir kendime eğitimlerle, kendimi e, bu alanda geliştirmeye hala da de- devam ediyorum. Bitti diyemem.
Hı hı.
Hala da devam.
Öğrenmenin sonu yok.
Tabii ki hem sonu yok hem de okuduğum kitapların benim daha mesela daha okuduğum on beş sene yirmi sene evvel okuduğum kitapları daha insanlar yeni okuyorlar. Gerçekten. Bunu çok büyük samimiyetle söylüyorum. Yani o kadar geniş benim bir e, kitap arşivim var ki ve bunu oku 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 oku. Yani sonuçta e, bilgilenmek gerçekten çok önemli ama o bilgiyi de hayatın içerisinde aktarmak, e, bu da ayrı önemli olan bir konu. Ama hayatta emek vermeniz gerekli. Kendinize çok fazlasıyla emek vermeniz gerekli. Bugün çok neşeli değiliz. Dediğim gibi <laughs> hem gündem çok yoğun hem de ben yani bu ay hapşursa ben nezle oluyorum.
Evet.
Zaten bu tutulmalar, işte yok yeni aylar beni iyicene alıp götürdü yani. <laughs>
Ama doğru, çok yoruldum bu dönemde yani.
Ya evet, çok yoğunum bu dönem.
Hmm.
Gerçekten öyle. Bugün sabahtan akşama kadar yoğunum. Yine akşama eğitim var. Yani işte akşam herhalde on birde bir rahatlarım <laughs> diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Akşam eğitimde ben yokum.
E sen yoksun. Akşam eğitimde senin toplantın var. Artık sen şeyden, kayıttan dinlersin.
<laughs> Ay, oturup ondan sonra çalışıyorum.
<laughs>
Sonra size sorular sorup duruyorum.
Sor canım, önemli değil. Seve seve cevaplarız. <laughs> Yani e, hafta böyle gerçekten çok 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 yoğun bir hafta. İstikbal. E, böyle benim söyleyeceklerim bunlar.
Bekliyorum.
<laughs> Evet, yirmi beş Mart'ta e, ay tutulmasıyla beraber biz de regresyon çalışması yapacağız. Dediğim gibi WhatsApp grubuna dahil olmak isteyenler bana Instagram'dan telefonlarını D M'den göndererek e, asistanıma, onlar da e, beni hemen gruba dahil ederler sizleri. Başka sorulan e, bir şey var mı? Bu haftaya dair konuşmamız gereken bir şey var mı diye şöyle ben de bakıyorum.
Ee, şu anda yok.
Aa, bir de
Ee, herkes şeyi merak ediyordu. Hani şey beni nasıl etkiler diye ama bunları sanırım daha e, detaylı olarak e, Burç burç, yükselen burçlara göre zaten videoları yüklenecek.
Tabii tabii tabii. Aşk, aşk konusuysa, aşksa, aşk, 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 evet, aşk, e, Venüs balığa geçince işte evet o aşkla ilgili, Venüs balıkla ilgili, e, videolar gelecek YouTube'da.
Aşk her zaman soru.
Fakat en önemli bir şey daha söyleyeceğim. E tamam, bireysel haritalarımızda herkes böyle bir gündem yaşıyor ama bazılarımız da evlilik hazırlığı içinde, malum yaza giriş, ilkbahar. Lütfen bu hafta istemeydi, aileleri tanıştırmaydı veya nikah tarihiydi, bu hafta almayın. <laughs>
Bir hafta öteleyin arkadaşlar.
Yani bir hafta öteleyin ama, e, şimdi şöyle, evlilik için hiç uygun bir zaman değil. Tabii ki bunu söylediğim hafta on sekiz Mart ve yirmi dört Mart haftasından bahsediyoruz arkadaşlar. Evlilik için uygun bir zaman değil, aileleri tanıştırmak için uygun bir zaman değil. Onu da çünkü çok merak edip bana yazanlar var, işte evlilik zamanları diye. Ee, bunlar için uygun bir zaman değil. Zaten, e, ha bir tane daha uygun olmayan zamanı söyleyeyim. E, ay sonu Merkür Station'a giriyor ve ondan sonra da retroya girecek. O süreç de uygun değil. <chuckles> Hiç uygun değil. Yani Nisan'ın aşağı yukarı kaçında bitiyor? Ee, onun tam şimdi yanlış söylemeyeyim tarih olarak, e, Merkür'ün, e, çıkış tarihini. Ama Nisan'ın ortalarına, e, sonuna doğru sürecek bir süreç.
Hı hı.
Onun için, e, evlilik yok. No. No, no. <chuckles>
Eyvah.
Yok.
Arkadaşlar erteleyin düğünleri.
Erteleyin tarihleri, erteleyin. Nisan sonrasını alın. <chuckles>
Oranlara da dersiniz. Merkür Retro'ya girdi.
E tabii canım, yani bu süreçte evlilik tarihi alınmaz yani.
<laughs>
Uygun bir zaman değil.
Yani. O yüzden diyorlar ya hep retro ile gelen metro ile gider.
Evet, evet, metro ile gider aynen. <chuckles> Çünkü, e, bu retro sürecinde tabii konuşuruz da, retroyla gelen eski aşklar da oluyor. Hani arıyorlar böyle.
Hı hı.
Onlar da öyle metro ile gidiyorlar tekrardan tabii.
Hı hı.
<chuckles> Yani ex'ten, e, tabii ex'ten, e, hiçbir zaman için, e, yeni bir şey olmaz yani.
Biz en iyisi baştan metroya bindirip gönderelim. Ex'ten next olmaz.
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Günün sloganı bu. Ex'ten next olmaz. <chuckles>
Next'lere bakıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Daima next. <laughs> Daima. <laughs>
Aa, bu dolu, bu, bu şeyler tutulmalar beni mahvetti. Allah'ım. Bir de ben- şeyde Merkür Retrosu altında mı olacak bu tutulma?
Aha, hayır, Şiron etkili olacak bu.
Şiron etkili olacak.
Aha, yani işte onun için e, Şiron kanıttıracak bizi bir hafta öncesinden de zaten.
Ay iyi. Be- Benim bir de solar return'üm de başlıyor şimdi işte artık.
Tabii koçlarda, evet, koç burçları için yirmi bir Mart e, sonrası solar return'leri de haritasında başla, işlemeye başlayacak zaten. <laughs> Artık senin bu göbek olayından herkes neyin ne olduğunu anlamıştır. <laughs>
Ay vallahi ben, ben şöyle şöyle e, şimdi e, hani okuyorum e, hani Twitter'ı çok aktif kullanıyorum açıkçası, böyle girip bakıyorum kimler neler yazıyor diye. E, herkes işte yok bu yeni ay beni mahvetti, işte e, tutulmada Allah'ım çok kötü oldu, işte bilmem ne ne olacak bizim halimiz, her şey üst üste geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bırakın, akışa bırakın kendinizi. Gerçekten çok daha güzelleri geliyor. Vallahi yani.
Evet.
Daha iyisi, daha güzeli gelecek. Kendinizi hiç bozmayın. Ee, yeni ay muhteşem geldi. Tutulma hepten muhteşem olacak.
Ama tabii ki eski zamanlardan beri, uygarlıklardan, eski uygarlıklardan beri hep tutulmalardan korkmuşlar. Yani zamanı e, burada kontrol eder ve yaşarlarken hep bir kötü şeyler olmuş. Tutulmaların etkilerinde evet. Şimdi koparıp alıp götürdükleri var bizden. E, ama bu sistem içerisinde zaten bizim bırakamadıklarımız. Yani bizim sıkı sıkıya bağlandığımız, a, ilişkiler bitiyor mu? Vedalaşma zamanları da oluyor tabii ki e, bazı e, şeylerde. Ama e, burada tutunup da bırakamadıklarımızı sistem, senin yapamadığını sistem yapıyor. Tutulma süreçleri aslında böyle işliyor. Yani korkulacak bir süreç değil. İşte ben onun için diyorum ki herkes astroloji haritasını bilmeli. E, neyi yapman, neyi yapmaman gerekli olduğu zaman sisteme çok fazla e, iş bırakmazsın yani. Sen insan olmaya adım atarsan, insan olmak için sana da e, sistem seni çok e, ağır sınavlara tabi tutmaz.
Aynen.
Yani bunda,
Siz iyi olun, iyilik yapın. Ee, sistem size ödülünü veriyor.
yani evet, zaten bu zaten söylüyor Kur'an'ın, yani belki yirmi otuz yerinde güzel düşünün, iyilik yapın, iyi düşünün. E tabii ki insanız, yani burada neyi yapmamız, neyi yapmamamız gerekli olduğu, hayat amacımızın ne olduğu, bunları belirlemedikten sonra hayatımızın önemli noktalarını belirleyemezsek eğer, e, tabii ki hayatın içerisinde bir boğulma yaşıyoruz ve hamster gibi de devamlı o sürecin içerisinde dönüp sıkışıp kalıyoruz.
Hı hı.
Ama bu hafta biraz korkular daha da havalanacak. Çözüm dönüştürmek.
Dönüştürün ve bunun için de destek almaktan korkmayın.
Evet, evet. Korkmayın ve e, desteği de alın zaten. Alın. Kolektif çalışmasına bekliyorum herkese ve şimdiden şifa olmasına da niyet ediyorum. <laughs>
Aa, neyse o zaman e, yavaş yavaş kapatalım istersen Sibel'cim.
Evet, kapatalım. Çünkü benim söyleyeceklerim bitti. Ee, tabii konu çok çok e, daha detaylı ve uzun ama burada zaten maksadımız bunları anlatmak değil. Astrolojik gündemleri hayatımızın içerisinde nasıl kolaylaştırabiliriz, neler yapabiliriz, bu gündemde neler olacak, biz neler hissedeceğiz?
Hı hı.
İşte bunları hissedeceksiniz. Biraz canımız acıyacak ama bu canımızın acımasının sebebi de bunları dönüştürebilmemiz için bu yükleri artık bırakın. Bırakın ve bunu bırakmak için kolektife yaptığım çalışmaya herkesi davet ediyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.